Merhaba arkadaşlar. Yeni oyunumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kule dizmece oynayacağız.
Evet, şimdi kule dizmece Cemre. Bana yardımcı olacaksın.
Tamam. Al dizdim. Bir tane daha dizeceğim ama.
Tahtaları vereceğiz.
Hep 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 dizeceğim. Al dizdim.
Sen hazırla tahtaları.
Tamam. Hazırlıyorum zaten. Hazırladım.
Bu oyunda hep ben seni yeniyordum. Bugün kararlı mısın? Yenecek misin beni?
Yo, ben hep yeniyordum seni.
Hayır, ben yeniyordum. O hile bozanlık yok.
Yo. Yo, ben yeniyordum hep seni. Hep seni ben yeniyordum.
Tamam, hadi bu gece sen yen beni.
Çünkü ben seni hep yeniyorum. Bu sefer de yenerim gibi geliyor. Ama bilmiyoruz.
Bakalım göreceğiz kim kimden daha iyi oynayacak.
Bence ben. Bak ben çok dizmişim. Hiç farkında değilim. Çok dizdim. Benim dizeceğimi sen diziyorsun. Niye sen benim yerime diziyorsun? Hiç anlamadım. Niyeyse benim yerime dizdin biraz önce.
Hadi bakalım, şimdi başlayacağız.
Allah Allah. Çok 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 çok. Çabuk olmamız lazım. Baba niye yaptın?
Sen yaparsın diye düşünüyorum. O da sen başka bir şey yap. Evet.
Bir tane kaldı.
O bir tane de kalsın burada.
Ee, kalmaz.
Şimdi ba- şimdi başlıyoruz bakalım.
Hadi.
Taş. Hadi. Bir, iki, üç.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum.
Başla.
Acaba hangisinden başlasam? Tamam aldım. Bu burada kalsın.
Abicim üstüne koyacağım.
He?
Üstüne koysana.
E, en çok kimin alacak bakacağız. Tamam üstüne koy.
Üstüne koyacaksın, yıkan kaybedecek zaten.
İşte yıkan kaybedecek.
Tamam, hadi oyna.
Çok zor gibi geliyor. Zordur.
Önemli olan burada zoru başarmak. Şimdi
Baba sen bu kenarına koy, tamam mı? Aa, bunu ben bunu çekeceğim.
ben de bunu oynadım.
Hayır buraya koy.
Yapar.
Neredeydi?
Şimdi
Hadi. Hangi renk çektim?
bu çok tehlikeli.
Tehlikeli. Tabii ki de tehlikeli olur.
Başardım.
Uuu, ama burası boş kaldı ya, birazcık dikkatli ol. En alttan çektim. Sen hiç en alttan çekebilir misin?
Çektim işte.
Bence de çekebilirsin. İki renk var yani.
Hadi sıra sende.
Çok düşecek gibi. Düşecek gibi de düşüyor.
Evet, çok alttan çekmeyelim yoksa düşecek. Bence biraz ortaları yükle.
Ee, sarı çekmişim ben.
Hadi. Ben sana yardım edeyim. Aa, buldu bile.
Çok buldum ben.
<laughs> Ee, sana yardım ederken buluyorum işte. Ben çabuk bularım.
Ben de buldum sanki bir tane. Kaç bakayım.
Dur ben alayım sana. Uy, çok tehlikeli gibi.
Hmm. Sallanıyor vallahi kule. Düşürürsen say sayarım bak. Öyle kurcalarken düşürürsen ben kazanırım. Zaten sana doğru meyil aldı. Şimdi yıkılacak.
Bana doğru meyil ağlama. Yıkılamaz.
Şimdi sıra bende.
Çok zor. Nereden çektin?
Sıra sende.
Nereden çektin? Buradan mı?
Bilmiyorum, buralardan bir yerden çektim. Yavaş çek. Bırak bakayım elini. Bunu bırak bakayım. Ben kazandım.
Ama ama
Cemre yenildi, ben kazandım.
ama daha bunlar kaldı. Onları da oynayalım. Tamam. Tamam. Bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar desene. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.